Şimdi 22'li bir Türkçe deneme sınavı.
Eğitimci, yazar, hoca, Webde Yayınları Türkiye Geneli Türkçe Öğretmeni Mikail Şan, Türkçeden sınava girecek adayların tamamının gerekli tüm konuları YouTube kanallarından pekiştirebileceklerini söyledi.
Hoca Web Yayınları Türkiye Geneli Türkçe öğretmeniyim. 5 kişilik bir ekibiz. Ekibin başında coğrafyada Engin Eraydın var. Bütün branşlarda biz genel kültür, genel yetenek alanında memur olmak isteyen adayları sınava hazırlıyoruz. Geçtiğimiz yıl Türkiye'de en fazla soru tutturan hoca olduk. Bunun da zaten üstüne bunu yazdırmaya hak kazandık. Mesela geçen sene neler tutturduk? Meşhur bir avokado sorusu vardı güncelde gelen. Avokado sorusunu tutturduk. Nitekim güzelim göz kapakları diye bir noktalama işaretleri sorusu vardı, tutturduk. Eski Yunan tanrıları vardı. Yazım kurallarında dinleyenler ve izleyenler muhakkak bileceklerdir. Bu soruyu tutturduk. Bu sene peki ne yapacağız? Sosyal medyadan olan tanışıklığımızı sizin sayenizde, bu Alanya, Büyük Alanya sayesinde sosyal medyadan biraz basına yansıtmayı hedefledik. Daha geniş kitlelere ulaşmayı hedefledik. İnşallah bunu gerçekleştireceğiz. İzleyenler ve beni tanıyanlar iyi bilir. En son işte İstanbul TÜYAP Fuarı'na gitmiştik, Adana Fuarı'na gitmiştik. Orada da anlattık. Bu sene beklentimiz yine yılın en çok soru tutturan hocası olmak ve bunu da başaracağımızdan eminim. Şu an çok ciddi bir satış rakamına ulaştık. Birçok internet sitesinde kitaplarımız tükendi. Bunun için öncelikle teşekkür ediyorum. Bize güvendiğiniz için tekrar tekrar söylüyorum, güvenmeye devam edin. Seneye tekrardan fark atmak için Hoca Web Yayınlarını tercih edebilirsiniz. Alanya'da tamamında, hemen hemen tamamında mağazalarımızda var. Aynı zamanda bütün internet sitelerinde şu an bu kitaplara ulaşabilirler. Ondan sonra öğrenci soru bankasından sorularımızı çözecek ve en son 22'li denemeyi çözdüğü zaman Türkçe ile ilgili bir sıkıntısı kalmamış olacak.